Şimdi anneciğim böyle güzel lezzetli bir tabak yapacaksın kendine. Görüyor musun buradakileri? Hindi var. Ee, kırmızı et var. Tavuk var. Kızarmış tavuk. Şu diğerine bilmiyorum. Bunların hangisini alırdın tabağına?
Şu kızarmış tavuk.
Şu değil mi?
Hı hı.
Tamam. Yanına ne alırdın? Baby patates var. İşte patates kızartması var. Püre gibi bir şey var.
Patates alırdım.
Patates kızartması mı alırdın?
Evet.
Tamam. Yanına eee, böyle havuç var bak, görüyor musun?
Havuç.
Kereviz gibi bir şeyler falan var.
Havuç alırdım havuç.
Brüksel lahanası var, havuç. Benle aynı gidiyorsun şu an. Mısır mı alırdın, brokoli mi alırdın, lahana mı alırdın?
Brokoli alırdım.
Brokoli alırmış. Burada benden değişti. Burada böyle beşamel soslu peynirli bir şey var. Böyle bir çıtır toplar var. Bu değişik yabancıların pudingli bir şey var. Bir de böyle şunu yanlış bilmiyorsam sosisimsi bir şeye benzettim.
Şu ikinci sıradaki neydi?
Çıtır topçuk gibi bir şey olarak yorumladım ben onu, bilmiyorum.
Ha, baştakini alırdım ya.
Bence de hiç riske atma, beşamel soslu bir şey.
Aynen.
Sos olarak da ketçap.
Ketçap. Ketçap tabii ki.
<laughs> Direkt. Güzel oldu tabağın.
Hmm.
Lezzetli oldu. Benimkiyle tek fark brokoli yerine ben havuç seçmiştim.
Tam benlik. E havuç seçtim ya ben.
Ay mısır mısır seçmiştim ben.
Ha, yok, brokoli tercihim.
Evet. <laughs>